Yani gribal şikayetler, korona şikayetleri ancak
Elazığ'da öksürük, halsizlik, yorgunluk ve çabuk yorulma gibi şikayetlerle hastaneye başvuran ve koronavirüs tespit edilen iki genç hastadan aşısız olanının tomografi sonuçlarında virüsün akciğerlerde zatürreye sebebiyet verdiği görüldü.
dediğimiz görüntüleridir. Dolayısıyla genç olduğu halde aşı olmayanlarda
Aynı şekilde aşı olup koronavirüs hastalığına yakalanan bir başka genç hastanın bilgisayarlı akciğer tomografisinde akciğerinde herhangi bir sorunun olmadığı belirlendi.
karşılaşıyoruz. Hakikaten akciğerlerinin korunmuş olduğunu görüyoruz. Yani e, ağır
Göğüs hastalıkları uzmanı Doktor Cebrail Azar, geçtiğimiz yıla oranla yoğun bakımda yatan hastaların yaş ortalamasının altmış beşten otuz beşlere kadar düştüğüne dikkat çekti.
maalesef bu şikayetler insanların boğulma hissi dediğimiz hiç istemeyecekleri bir histir. Bu vereceğimiz tedaviler e, genelde hastanın iyileşmesi için yapıyoruz ancak hastalar bazen bu tedavilere yanıt veremiyor. Akciğerlerine zatürre yerleşmiş ve şu an durumu sıkıntılı. E, tabii biz elimizden geleni yapacağız. İyileşecek inşallah. Ancak her şeye rağmen bütün tıbbı bilgilerimizi seferber etmemize rağmen tedavileri hastanın tabii kötüye gitme ihtimali elbette var. O yüzden de hastayı yatırıyoruz.
Genç olduğu halde aşı olmayanlarda hastalığın ağır seyrettiğini ifade eden uzman Doktor Azar, aynı şekilde aşı olup koronavirüs hastalığına yakalanan bir başka genç hastanın akciğer tomografisinde akciğerde herhangi bir sorunun olmadığını ve hastanın durumunun iyi olduğunu gözlemlediklerini kaydetti.
Pandeminin e, önünün kesilmesi, hastalıkların azalması için mutlaka dikkat etmemiz gereken en önemli nokta aşı olmaktır. Özellikle ebeveynlere, anne babalara en büyük tavsiyemiz aşı olmalarıdır. E, son zamanlarda e, bütün hastanelerde genelde yatan hastalar servislerde aşısızlardan oluşmaktadır. Neredeyse yüzde sekseni doksanı aşısız insanlar Covid hastalığına yakalanmaktadır. Şu anda yoğun bakımlarda yatan e, hastaların çoğunun aşısız olduğunu görüyoruz. Ve maalesef e, geçen yıl altmış beş yaş ve üstünde olan hasta yoğunluğu şu an e, on beş kırk beş yaş arası e, aralığına düşmüştür. E, bu da şunu gösteriyor ki evet gerçekten aşı koruyor ve aşı hastalığın ağır geçmesini de engelliyor. Yakınımızda ve hastalarımızda biz görüyoruz ki keşke aşı olsaydık, bu hale düşmeseydik diyen çok hastalarımız var. Bunun dışında hastalığı atlatanların da bize sordukları ilk soru şudur. Hocam aşımı en yakın ne zaman yapacağım diyor. Çünkü hastalığı bir kere ciddi geçirdiği için aşının faydasını geçirmeyenlere göre gördüğünde bakıyor ki çok büyük bir faydası ortaya çıkıyor. Şu an yoğun bakımlarda, servislerde artık yaş ortalaması düşüyor. Yani ben gencim, benim bağışıklık sistemim kuvvetli deyip bu virüs illetine karşı savunmasız kalmamamız lazım. Dolayısıyla hastalıkla mücadelede vücudun direnci eğer genetik olarak da zayıfsa, ki bunu önceden öngörmek çok zor, O zaman maalesef hastalığa bağlı e, kalıcı hasarlar kalabiliyor. Örnek öksürük, nefes darlığı, astımın tetiklenmesi, çeşitli solunum yetmezliği, kalp hastalıkları, kalp kası hastalıkları gibi, işte böbrek hastalıkları gibi birçok sistemi maalesef etkiliyor. Dolayısıyla tedavinin en önemli, bu hastalıktan korumanın en önemli basamağı aşıdır.